Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir kupon yapmak istiyorum. Nasıl yaptığımı da görmenizi istiyorum arkadaşlar. İlk yarı sıfır beş üst oran şikemizi öncelikle yapıyoruz arkadaşlar. İlk yarı sıfır beş üst bir yirmi ve bir yirmi beş olanların hepsini seçiyoruz fikstürden. Tüm maçları seçiyorum arkadaşlar. Hızlı hızlı. Nasıl yaptığımı da görmenizi istiyorum arkadaşlar. Özellikle anlatmak istiyorum ayrıntılı olarak. İlk yarı sıfır beş üstü dediğim gibi bir yirmi ve bir yirmi beş olanları seçiyoruz. Sonra çifte şans bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Burada bir on sekiz olanları seçiyoruz. Ben akılda kalsın diye direkt oradan karşılıklı var yok seçeneğini işaretliyorum. Ee, sadece bir on sekiz olanları alıyoruz arkadaşlar. bir on sekiz bizim neydi? Karşılıklı gol var. Oran şikemizdi. Biz sadece burada bunları işaretliyoruz arkadaşlar. bir on sekiz olanları. Diğer bir on sekiz dışına çıkan bahisleri de arkadaşlar siliyoruz. Burada S T Polten bir on sekiz dışındaydı. Aldık. Ee, kupon sonunda göreceksiniz arkadaşlar. O maçtan kuponumuz yattı. Diğer türlü sistemimiz zaten çalışıyor. Herhangi bir sorunumuz, bir aksiliğimiz yok. Tekrar yapılışını ince ince izleyin istiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi sıfır beş üstü bir yirmi bir yirmi beş olanları alıyoruz. Buradan daha sonra bir iki çifte şans bölümünü açıp arkadaşlar bir nokta on sekiz çifte şans olanları seçiyoruz. Ve bu maçları tekrar iki buçuk üst bölümüne gelerek arkadaşlar hepsini iki buçuk üst olarak alıyoruz. Şimdi videonun sonuna gelecek arkadaşlar. Kuponun nasıl devam ettiğini görmenizi istiyorum. Bence çok başarılı bir sistem arkadaşlar. Bu şekilde oynamanızı tavsiye ederim. Ee, ben sizin için bir tane kupon yaptım bu şekilde. Güzel bir kupon bence. Burada arkadaşlar e, S T Polten bir on sekiz sistemine girmiyordu. Villa maçında da arkadaşlar iki tane bir on sekiz vardı. Burada bayağı dikkatsiz davrandık arkadaşlar. E, bu bize üç yüz liraya mal oldu. Sorun değil. Sonuçta sistemimiz çalışıyor arkadaşlar. E, bu kadar ayrıntılı ve açıklayıcı kimse size bunu anlatmaz. Kimse size de bunu gidin oynayın tutacak demez. Gördüğünüz gibi şekil bir A'da olduğu gibi arkadaşlar. Tüm maçlar iki buçuk üstünü bırakın üç buçuk üstünden geliyor. E, bu sistemi değerlendirin isterim. Sizden tek bir isteğimiz nacizane bildiğiniz gibi takipte kalmanız, bildirim açmanız ve abone olmanız arkadaşlar. Bir sonraki oran şikesi videosunda arkadaşlar. Ee, bu arada bir önceki videoda izlediğiniz gibi oran kod sistemini arkadaşlar çözdük sayılır. Çok az bir, bir iki pürüz kaldı galiba anlayamadığımız ama çözdük yani. Şimdi hoşça kalın, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol şans arkadaşlar.